Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kılıç'tan Hasan. Bugün uzun bir aradan sonra geri döndük. Niye ya? Dönmeseydik mi dedik bir an. Uzun bir aradan sonra geri döndük. Ne söyleyeceğimi unuttum. Evet, uzun bir aradan sonra geri döndük. Karşınızda Five Nights at Freddy's 3 ile karşınızdayım. Tamam, ben çökmüşüm video çekmeyince. Five Nights at Freddy's 3 oynayacağız. Öleceğiz, gebereceğiz, gideceğiz. Ben 15 dakikalık videolar halinde. Of of.
Hey, glad you came back.
Ben biraz araştırdım. Ne bok yiyeceğimizi biliyorum. Maalesef keşke bilmeseydim. Buradan gördüğünüz üzere şeyler var. Bu arada şu atkı şeyinden de kurtuldum. Bizimkilere sordum. Çıkar dediler. Çıkardım. Çayım da var. Çayımı da içiyorum. Önde oynuyorum. Şu ses. Bir dakika. Bunlar borular. Şu yeşil şeyler şöyle. Nasıl kapatılıyor? Şöyle. Buna iki double click yaptığınızda şurayı kilitliyor. Burada normal kamera. Böyle bir yerde herhalde play audio dediğiniz zaman şeyi uzaklaştırıyor. Canavarı korkutuyor, kaçırıyor. Neyse. Git, videodayım. Öyle. Bu geceyi geçmek istiyorum. Sadece tek isteğim o. <sighs> Bu videonun bitmesini, aslında bu geceyi geçme değil, bu videonun bitmesini istiyorum. Burada da device'larımız var. Bu device'lar bazen bozuluyor. Buradan rebootlamamız gerekiyor.
Hello.
Buradan gelen giden hello diyelim. Hello. Ne haber lan? Yavşak diyelim. Burada gelen giden var mı? Baktıktan sonra temiz ya. Of, ne kötü bakıyorum be amca. O Foxy miydi? Foxy'ydi o galiba.
Hello.
Hello. Bana bakın. Takın beni. Neyse, ben şuradan korkuyorum. Bayağı uzun, ben orayı kilitleyeyim bir şimdiden. Bir bokum var mı? Bir bokum yok. Bu geceyi geçiyoruz zaten böyle giderse. Böyle map'e geçelim.
Konuşacak konu da bulamıyorum. Şimdi uzun süre video çekmeyince bir tutukluk yaptım, böyle bir. Alışmam lazım. Uzun süredir niye video çekmiyorduk onu söyleyeyim. Bir şey kanalı kapamayı düşündük. İlk ondan şey oldu. Biraz benim üşengeçliğime de denk geldi. Biraz benim üşengeçliğim de şey yaptı açıkçası, onu söyleyeyim. Şey. Sonra kanalı kapatmayı düşünüyorduk. Ölü abone var falan filan diye video çektik zaten. Ben yoktum o videoda ama yeni kanala geçeceğiz dedik. Sonra vazgeçtik. Videoda kanalını açtık. O şu an o kanal boş bir halde duruyor. Öyle yani. Sonra da şey benim Kaan diye bir arkadaşım var. Mert kanaldan ayrıldı. Yes, yanlış duymadınız. Mert kanaldan ayrıldı. Ve ağzına sıçayım ha. Kaan'la yeni bir kanala geçecekler sene sonuna. 4 kişiye düştük. Mert'in niye çıktığını merak ediyorum açıkçası. Öyle çıktı. Durup dururken hiç sebepsiz yere çıktı. Yeni kanala geçeceğim dedi. Tamam dedim. Kardeş kanal oluruz dedik. Videolar çekeriz dedik. Onlar da sene sonuna, Mert'in kanalında da sene sonuna aktif video görmeye başlayacaksınız. Ya şu an bizim kanalda pek aktif sayılmaz. Hafta sonundan hafta sonuna video gelecek. Onu da söyleyeyim. Geçtik lan, geçtik. Geçtik. Daha 5 dakika olmuş be. Öf. Neyse. VAS'de mi? Mini game gibi bir şey mi bu? Ben buraya gideceğim. Follow me. Seni takip etmeyeceğim lan. Senden korktum. Ya da hadi takip edeyim. Açtım sana. İşte öyle, dediğim gibi biz de aktif değiliz daha. Ya sene sonuna bilgisayar yapacağız hepimiz. Bayağı ya şu Mustafa bilgisayar yapacak. Gelemiyorum oraya. Tövbe yarabbim. Neyse. Furkan Mustafa bilgisayar yapacak. Berkant daha tam emin değil. Ne yapacak konusunda mutla şunu, mutla. Ha neyse. O konu öyle. Ben de şey yapmayı düşünüyorum. Esim geldi. Ah ah. Gerileyim şöyle bir. Tamam. Ben de şey yapmayı düşünüyorum. Şu an benim bilgisayarım zaten masaüstü. Fena da değil.
Özür dilerim. Şey yapacağım. Tövbe yarabbim. Şey yapacağım. Ne yapacağım? Söyleyeceğim şeyi unutuyorum ya. Rezilliğe bak. 5,5 dakika. Ne yapacağım? Ha, ben kendi bilgisayarıma parça toplayacağım. Onu bir Hunger Games videosunda söylemiştik sanırım. Ama şey olmuştu. Çıkaramamıştık. Videoyu sonra o konudan bahsetmeyi unuttuk. Ben bahsedeyim. Bilgisayar toplayacağım. Toplayacağımız bilgisayarın özelliklerini, ya bilgisayar toplamayacağım. Bilgisayarıma parça alacağım. Mustafa ile Furkan bilgisayar toplayacak. Bilgisayarlarımızın, yeni toplayacağımız bilgisayarların özelliklerini ve şu anki özelliklerini de bir Hunger Games videosunda dile getiririz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ventilation ne oğlum? Tövbe tövbe. Ama hasta etmeyin. Neler oluyor siz ne yapın? Nereye geç. Tövbe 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 tövbe. Cam 7, Cam 6, Cam 4, Cam 5, Cam 2. Sakin ya şu an yani. Şuna bir audio verelim şu götü. Ne bir tekme basalım. Şu an ya bir aksiyon yok da saat gece yarısı 1 olduğundandır diye tahmin ediyorum aksiyonsuzluk. Şey, klik. Problem yok. Bir tamir edelim. Ha, ne olur ne olmaz bir belli olmaz. Felaketi önleriz. Yani kötü mü olur? Bunu da şöyle içelim. Tamam. Şöyle. O daha demin it dediğimde kardeşim de bu arada, onu söyleyeyim. Ne söylesem? Bak bak bak, gördün mü? Bak gördün mü ibneyi? Şerefsiz. Şunu kov. Ya aslında o sesi çıkarmanın daha tam olarak ne boka yaradığını çözemedim ama. Bir şeye bakmıyoruz. Borulara bakmıyoruz hiç. Lanet olsun, gebereceğiz. Sonra ne diyeceğim? Ne diyecektim? Ha, o daha demin gelen kardeşimdi. Kovdum onu da. Yani böyle ne yapayım yani? Şşş. Problem var mı? Şu şeylere bakmak lazım. Reboot all diyelim. Hepsini tamir etsin. Paşa. Hadi hızlı. Hadi hızlı be gülüm. Hadi gülüm. Hızlı gülüm. Gelecek, göreceğiz. Geliyor. Geliyor. Tamir. Allah belanı vermesin senin. Eksik. Allah cezanı vermesin. Bokuma karıştı. Bak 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 bak, gördün mü ibneyi? Bak bak bak. Seal. Seal şura. Lan. Ödüm bokuma karıştı ya. Bak bak şerefsiz. Gördün mü? Tipe bak. Tipe bak.
Bokunu yiyeyim, yapma şöyle şeyler. Reboot'a. Ha! Allah'ım! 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 Yürü. Yüreğime iniyordu. Yüreğime iniyordu. Yüreğime. Yüreğime iniyordu. Geliyor mu? Bokunu yiyeyim, yapma şöyle şeyler. Yapmayın. Exit. Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar bana taktik verin ya, taktik. Taktik istiyorum. Taktik. Taktik. Çok böyle durmayayım. Biraz bakalım. Şuraya bakalım. Burada bir problem yok. Oyun zorlaşmış gibi geldi bana. Ha. 9 dakika mı oldu? Oh! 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 Silla silla şurayı. Allah cezanı vermesin. Oh be. Of be. Yapma be. Yapma be. Of be. <sighs> 5 dakika bir el daha atalım. Of be. Ödüm bokuma karıştı. Telefonda mesaj mı var? Facebook'tan ileti gelmiş. Neyse bakalım sonra. Videoda ona mı bakılır lan? Arkadaşlar bu arada Facebook sayfasına da şey olun. Takip edin. Facebook sayfamızda beğenmenizi tavsiye ederim. Berkant'ın öküz gibi paylaşımları var ama neyse onu durdururum ben. Böyle güzel paylaşımlar da yaparız yani. Resim mesim bir şey gönderirseniz onları da paylaşırız direkt, hiç ayırt etmeksizin. Öyle yani. Şşş. Hop. Hop. Hop, o ses ne? O ne o ses? Alırım lan aklınızı. Siz kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Hop. Kardeşim, adam olacaksın. Akıllı ol. Efendi ol. Efendiliğini bileceksin. Şşş. Alırım aklını.
Abi oraya mı çektim yoksa? Aa. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Bak şöyle yapalım. Şöyle çekelim şunları. Şöyle bakalım. Şöyle şöyle. Ne oluyor lan? Seal'ladı. Ha. Seal'lama be orayı. Burayı seal'la. Tamam. Şöyle yapalım. Çok kamerada durmayalım. Şuraya bakalım biraz. Tamam, orada da bir problem yok şu an için. Başka biraz konuşalım ya. Bu ne ya? Sıkıcı sıkıcı geçmesin video. Konu önerisinde bulundum bu videonun altına. Bu videoya konu bulamadım. Direkt çektim öyle. Havadan sudan konuşmuş olduk biraz. Kanalın durumu falan biraz konuştuk işte. Konu önerisinde bulundum. Ben konudan bahsedeyim hem de korkalım. Korkarken sohbet de edelim. Bulursunuz siz ya bir şeyler. Bulun işte. Oo! Hoş ulan. Şerefsizi gördünüz mü? Hoş. Köpek. Pişt, pişt, pişt. Bak bak. Siktir git. Adamı hasta etme. Köpek. İbne. Oh. Oh. Ne güzel ne güzel ne güzel. Abi ciddi misin? Audio'ya niye karışıyorsun? Niye? Abi siktir git. Aha kamerayı yap. Yap yap yap. Çabuk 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 öleceğiz. Geberip gideceğiz. Ölümlü dünya. Ölümlü dünya. Hemen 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 hızlı bir şekilde şu boru hatlarına baktıktan sonra Kembire siktir git. Tövbe yarabbim. Ben bu oyunu oynarken ben geçemem ya. Ben becerikli değilim bu oyunda. Ben bunu telefonda oynuyordum. Yok yapamıyorum abi. Ben bunun ikisini oynadım. Bu daha çıkmadı ama o bile. Birini de oynadım. Yok abi mümkün değil. Olmuyor. Bilgisayarda da oynadım. İkisi bilgisayarda var. Yok ya çok zor bir oyun. Arkadaşlar bize gelmişti. İkisini oynamıştık bilgisayarda. Kaçıncı güne kadar gelmiştik? Onu da ben gelmemiştim yani. Dördüncü güne kadar falan gelmiştik. Bizim Mustafa Berkan falan da vardı. Tövbe yarabbi lan, akıllı olun lan. Oradan. Şşş. Bir şey mi bozuldu?
Bence bu yukarıdan. Allah! Oh! Bak geliyor geliyor. Kıyamet alameti. Map toggle'a bak. Kamera bak. Kamera. Allah! Bunu kapattım mı? Çıkmadı. Çıkmadı. Sakin ol. Sakin. Geçeceğiz ya. Geçeceğiz. Geçeceğiz. Sıkıntı değil. Yukarıdan geliyor. Bak geliyor. Geliyor. Kapa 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 kapa. Kapa. Bok yiyeyim kapa. Kapa. Oh be. Gitti. Göt. Gitti gitti. Gitti gitti gitti. Gitti, rahat ol. Şunu anladım. Buraya gelince bunu kapattığınızda suratınıza yapışıyor sülük gibi. 15 dakikada olmuş. Bunu bitiririm. Bitiririm. Bitirdim mi bitiririm. Okey. Map toggle. Arıza var mı arıza? Yok yok. Sakin ol. 5. saat 5. Gece 5. Tamam. Bitireceğiz. Bitireceğiz. Az kaldı be. Sabret be. Gülüm be. Lütfen be. Şu mini game'i de oynayayım. Sonra tamam. Şey yapacağım. Bırakacağım. Bak ben söyleyeyim, bu ölecek ya. Bu da ölecek. Aynen. Bak gitti lan. Gitti. Bak Freddy ölmüş. Burada bak öleceğiz. Aa. Öldü. Mutluyum şunu, mutla. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.